Ebu İshak Hazretlerine bir topluluk gelerek, "Ya Eba İshak, sen hep vaazlarında Allah'a ibadet etmekten bahsediyorsun. Allah'a ibadet etmesek olmaz mı? Bunun bir çözüm yolu yok mu?" diye soruyorlar. Ve Ebu İshak Hazretleri, olmaz olur mu? Hem de altı tane birden çözüm yolu var. Bunlardan sadece bir tanesini bile yerine getirebilirseniz Allah'a ibadet etmeyebilirsiniz diyor ve altı tane çözüm yolunu şöyle sıralıyor. Birincisi, Allah'a ibadet etmek istemiyorsanız Allah'ın mülkünden çıkacaksınız. Orada durmayacaksınız diyor. Evet, Allah'a ibadet etmek istemiyorsak onun mülkünden çıkacağız. Allah'ın mülkü olmayan yer var mı? Nereye kaçabiliriz? Nereye gidersek Allah'ın mülkü yok ki. Dolayısıyla birinci şık elenmiş oldu. Birinci çözüm yolu gitti. Geldik ikinci çözüm yoluna. Allah'a ibadet etmek istemiyorsanız onun size verdiği rızkı yemeyeceksiniz. Allah'a ibadet etmek istemiyorsanız Allah'ın size verdiği rızkı yemeyeceksiniz. Allah'ın bize vermiş olduğu rızkı yemeden insan durabilir mi? Nasıl Allah'ın verdiği rızkı yemeyeceğiz? Dolayısıyla ikinci şık da elendi. Geldi üçüncü çözüm yoluna. Ona karşı günah işlerken öyle bir yere gideceksiniz ki Allah sizi o günahı işlerken görmeyecek diyor. Allah'ın bizi görmediği yer var mı? Günahı aleni ya da gizli işlediğimiz zaman Allah'ın bizi görmeyeceği bir yerde kaçabileceğimiz bir yer var mı ki günahı gizlice işleyebilelim? Dolayısıyla üçüncü çözüm yolu da gitti, elendi. Geldi dördüncü çözüm yoluna. Azrail aleyhisselam gelince ondan tövbe etmek için bir müddet zaman isteyeceksiniz. Azrail aleyhisselam sizin canınızı almaya geldiği zaman ondan bir müddet zaman isteyeceksiniz. Ya Azrail, ey Allah'ın meleği, şurada bir beş on dakika bana müsaade et de ben tövbe edeyim, günahlarıma pişman olayım, şu ibadetlerimi yerine getireyim, bana bir müddet ver diyeceksiniz ki Allah'a ibadet etmeyesiniz. Peki bu çözüm yolu mümkün mü? Azrail aleyhisselama böyle deme fırsatımız var mı? Ölümün bizim için ertelenme fırsatı var mı? Yok. Dolayısıyla dördüncü çözüm yolu da elendi. Geldik beşinci çözüm yoluna.
Kabre konduğunuz zaman sizlere gelecek olan münker nekir melekleri sorgu suale geldiği zaman onların sorularına cevap vermeyeceksiniz. Ve o münker nekir meleklerini kovacaksın. Ben sizin sorularınıza cevap vermeyeceğim. Sizi kovuyorum diyeceksin. Bu mümkün mü? Böyle bir çözüm yolu mümkün mü? Değil. Dolayısıyla beşinci çözüm yolu da elendi. Geldik son çözüm yoluna. Artık son çözüm yolundayız. Mahşerde Allah seni cehenneme atarken, günahlarından dolayı cehenneme atacak sırada Allah'a karşı geleceksin. Ya Rabbi ben cehenneme gitmiyorum, cennete gideceğim diyeceksin ve Allah seni cennete gönderecek. Böyle bir çözüm yolu mümkün mü? Allah'a karşı gelip cehenneme atılacağın sırada ben oraya gitmiyorum deme şansın var mı? Dolayısıyla altıncı çözüm yolu da elendi değerli kardeşlerim. Evet, Ebu İshak Hazretleri güzel bir örnekle altı tane bize madde saydı. Ve bu altı madde içerisinde gördüğümüz üzere hiçbir şekilde Allah'a ibadet etmeyeceğimiz bir çözüm yolu yok. Hepsi mecburen bizi Allah'a ibadete çağırıyor. Allah'a ibadet etmemek mümkün olmadığına göre, böyle bir çözüm yolu olmadığına göre bize düşen de Allah'a kulluk etmek, Allah'a güzel ibadet etmek. Cenab-ı Hak bizleri en güzel şekilde kendine ibadet eden, kulluk eden kullarından eylesin. Allah'a ibadet etmek etmemekten, Allah'a karşı gelmekten, Allah'a isyan etmekten, günümüzü gün ederek dünyayı keyfe keder geçirmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.